Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık bir poğaça tarifi vereceğim. Yumuşaklığı ve lezzetiyle pastane poğaçalarını aratmayan bu yumuşacık poğaça tarifimi mutlaka denemelisiniz. Poğaçamız için gerekli malzemeler bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki yumurta, bir yemek kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz ve maya. Poğaça yapımında kullanacağımız sütün ve suyun ılık olması gerekmekte. Uygun bir tencereye suyu ve sütü boşaltalım. Daha sonra ocağa alıp altını açalım ve ısıtalım. Poğaçanın yapımında mutfak şefinden faydalandım. Öncelikle ılıttığım sütü mutfak şefinin içine boşalttım. İçerisine bir yemek kaşığı şeker ve bir paket maya ilave ettim. Karıştırıp beş dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekledim. Aktifleşen mayanın içerisine bir su bardağı sıvı yağ ve iki yumurtanın akını ilave ettim. Unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Öncelikle dört su bardağı unu ilave edip makineyi çalıştırdım. Sonrasında hamurumuza iki su bardağı daha un ilave ettim. Kullanılan yumurtanın büyüklüğü ya da unun markasına göre un miktarı değişeceği için kontrollü ilave edelim. Toplamda altı su bardağı un bu hamurun kıvamı için yeterli oldu. En son iki tatlı kaşığı tuzu ilave ederek hamurun pürüzsüz bir hale gelinceye kadar hamur makinesinde yoğrulmasını sağlıyoruz. Yumuşak bir poğaça yapmak istiyorsak eğer poğaça hamurunun mutlaka ele yapışan yumuşak bir kıvamda olması gerekmektedir. Poğaça hamurlarında fazla un kullanımı hem hamurun sert olmasını hem de yaptığımız poğaçaların sert olmasını sağlayacaktır. Bu nedenle hamurumuz mutlaka ele yapışan bir kıvamda olmalıdır. İstediğimiz kıvama ulaşan hamurumuzun üzerini bir poşet yardımıyla ya da bir streç film örterek kenarda mayalanması için yaklaşık bir saat kadar bekletelim.
Streç ile sardığımız hamuru bir örtü ile örtelim. Ben sofra bezi kullandım. Ee, ortam sıcaklığına göre hamurun mayalanma süresi değişebilir. Yazın bazen yarım saatte bile mayalanabiliyor ama kışın ben bir saat kadar bekletiyorum hamuru. Mayalanan hamurumuzun içindeki maya kokusunun gitmesi için öncelikle elimizle yeniden bir yoğurma işlemi yapmamız gerekiyor. Aksi halde hamurumuz maya kokacaktır. Bu da hiç hoş olmuyor açıkçası poğaçaların içerisinde. Şimdi poğaçalarımıza şekil verelim. Öncelikle tezgaha bir miktar sıvı yağ damlattım ki yapışmaması için. Ee, içerisine bir miktar peynir koyup elimle içe doğru bastırarak dudak şekli verdim. Bu şekilde poğaçalar daha güzel oluyor. Ben bu şekli beğeniyorum. Ee, siz isterseniz farklı şekillerde de poğaçanızı yapabilirsiniz. Yaptığım bu poğaça pastanedeki poğaçaları hem kıvam hem de lezzet olarak hiçbir şekilde aratmıyor. Çok güzel bir poğaça. Çocuklarınızın beslenme çantalarına da koyabilirsiniz. Mutlaka denemelisiniz. Deneyince bana hak vereceksiniz. Poğaçanın üzerine süreceğim yumurtanın içerisine bir miktar sıvı yağ damlatıyorum ki üzerleri parlak oluyor. Bu şekilde siz de denemelisiniz. Bazen süt de damlatıyorum. Ee, poğaçalar daha parlak ve daha güzel görünüyor bu şekilde. En son üzerine susam ve çörek otu karışımı ilave ettim. Ve önceden ısıtılmış alt üst ayarlı iki yüz derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Poğaçalarım çok güzel kabarmaya başladı bile. Fırından çıkardığım poğaçaların üzerine bir örtü örtüyorum ki sertleşmesin. Bir beş dakika kadar örtünün altında duran poğaçalar daha da yumuşacık oluyor. Şimdi bir kıvam testi yapalım. Gördüğünüz üzere hem yumuşacık, çok güzel bir poğaça. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Ayrıca tariflerimden daha önce haberdar olmak için bildirim zilini de açabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.